E, Sabit Ray Yağlama Sistemi e, Metro İstanbul Ar-Ge tarafından tamamen yerli olarak geliştirilmiş. E, tüm tasarımı Metro İstanbul'a ait olan bir cihazdır. E, raylı sistemlerde kulp bölgelerinde, e, özellikle dar kulp alanlarında e, teker ray sürtünmesine bağlı olarak aşınmalar ve ses meydana gelmektedir. Özellikle şehrin içindeki hatlarımızda bu ses e, yolcu şikayeti ve e, çevredeki insanların şikayeti olarak bizlere ulaşılmak, ulaştırılmaktadır. E, bu sebeple biz bu alanda bir çalışma yaparak e, ray yağlama sistemini geliştirdik. E, ray yağlama sistemi e, kulp bölgesinin öncesine yerleştirilerek e, hattı yağlayan ve bunu optimum şekilde yaparak herhangi bir emniyet e, problemi oluşturmayan e, güvenli bir sistem. Bu şekilde biz e, hem raylarımızdaki ve tekerlerimizdeki aşınmaların önüne geçtik hem de e, çevreden gelen şikayetleri azaltmış olduk. E, bu şekilde de e, hem e, bakım ve e, maliyet anlamında kazanç sağlıyoruz, hem de e, güvenli, güvenli bir şekilde işletme e, devam ettirebiliyoruz. E, bu projeye e, biz çıkarken e, mevcuttaki sistemleri inceleyerek e, çıktık ve e, mevcut sistemler aslında tamamen e, basit, e, bize göre basit kalan bir sistem oldu. Bunun için biz üzerine yeni özellikler geliştirdik ve ekledik. E, bunların başında bir kere kendi geliştirdiğimiz kontrol kartı e, e, kendi tasarımımız olduğu için unik bir sistem olmuş oldu ve e, internet erişimi sayesinde uzaktan yönetilebilir bir sisteme e, ulaşmış olduk. E, aynı zamanda e, sistemimiz E R P programına otomatik olarak entegre olarak e, otomatik iş talepleri oluşturabiliyor. Bu sayede de e, herhangi bir, bir personel cihazın başına gitmeden e, direkt bilgisayar başından e, işi takibini yapabiliyor. E, bu anlamda da ciddi anlamda e, kazanç sağlamış olduk. E, şu an bu sistemimizi demo olarak e, M beş hattımızda depo sahasında kurulumunu yaptık. Yaklaşık on beş aydır sorunsuz bir şekilde çalıştı ve kendini kanıtladı. Şu anda da seri imalat e, geçerek e, T bir ve T dört hattımıza, özellikle tramvay hatlarında bu ciddi bir problem bizim için, e, imalata başladık ve bu hatlarımızda kuruluma en kısa sürede geçeceğiz. E, özellikle Türkiye'de de tramvay işletmecisi yapan firmalar için e, ihtiyaç e, durumunda. E, özellikle İzmir, Kocaeli, e, Ankara gibi e, işletmeci firmalarımızın bizden bu yönde talepleri oldu. Onlarla da aynı şekilde görüşme halindeyiz. E, en kısa sürede onlar için de ihtiyaçlarını karşılar duruma geleceğiz. E, A S A T Valf tezgahı test cihazımız. E, bizler Metro İstanbul Ar-Ge olarak e, atölyelerin taleplerini öncelikli olarak e, işlem almaya çalışıyoruz. Bizlerin fren atölyesinden gelen talep doğrultusunda e, fren sisteminde kullanılan özel bir valf olan A S A T oransal valfini Kalibre edebilmek için böyle bir test tezgahı tasarladık. Yine tamamen Metro İstanbul bünyesinde, Ar-Ge bünyesinde gerçekleştiren bu cihaz kendi elektronik kartı ve kendi yazılımı ile yurt dışı menşeli cihazlarla rekabet edebilecek bir cihaz ortaya koydu. Normalde bu oransal valf ekipmanımız test edilemedi ve kalibre edilemediği için atıl durumdaydı. Bunun yerine biz şu an bunları kalibre edip tekrardan kullanıma kazandırmış olduk. E, tamamen yerli imkanlarla üretimi sağlandı. E, tasarımı yine dediğim gibi Metro İstanbul e, Ar-Ge'ye aittir. Test tezgahından önce e, maalesef bu valfleri e, kullanıma kazandıramıyorduk biz. Bizim için en büyük avantajı bu oldu. Pahalı bir ekipmandı. E, depomuzda şu an e, test tezgahı olmadığı için duran yüzlerce maalesef valf var. E, ancak şu an tezgahı devreye almamızla itibaren e, bu valfleri tekrardan geri kazanmış olduk ve yıllık bazda baktığımızda e, bakım anlamında çok ciddi bize bir kazanç sağlıyor. E, bu e, diğer işletmeci firmalar içerisinde aslında bir vizyon katacak bir cihaz. E, Birçok fren atölyesi bu ekipmanları aslında test edemiyor. Test edemedikleri için de e, atıl duruma düşmüş oluyor. E, benzer şekilde e, diğer işletmeci firmalara da bu cihazları biz temin ederek onların da e, bu ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyoruz. Hidrolik fren test cihazımız. E, bu cihazımız da yine bizim atölyelerimizden gelen talep doğrultusunda Ar-Ge'nin e, bünyesinde gerçekleştirilmiş olan e, bir test cihazı. E, mevcut sistemde e, hidrolik fren ekipmanı e, manuel olarak atölyelerimizde test ediliyordu. Ancak bu işlem e, yaklaşık beş saat süren e, ve doğruluğu kesin olarak kanıtlanmayan bir test yöntemiydi. E, ve fren sistemi bizim araçlar için çok emniyet kritik bir ekipman. Bu ekipmanın muhakkak bir test cihazı ile test edilebilmesi lazım. Çünkü biz yolcu taşıdığımız için e, bu yolcuların güvenliği bizim için son derece önemli ve fren sisteminde gerçekleştirilebilecek herhangi bir arıza, bir e, sorun bizler için büyük problem. Bunların önüne geçebilmek için e, tam otomatik e, bir test cihazı e, tasarımı yaptık. E, bu cihazımız yaklaşık yarım saat gibi bir sürede fren ekipmanını test edip daha sonra bize bir rapor olarak bunun sonuçlarını veriyor ve rapora göre bakım personeli e, ilgili ekipmanın bakımlarını gerçekleştirebiliyor veya e, bakımdan sonra yaptığı testlerle e, bakımın doğru bir şekilde yapılıp yapılmadığını kontrol ediyor. E, buradaki cihazımız bizim e, ikinci prototip cihazımız. İlk prototipimizi yaklaşık bundan e, üç yıl önce tamamladık ve fren atölyesinde şu an mevcutta kullanılıyor. E, herhangi bir problem yaşamamıza rağmen yaşamadık ancak e, çok fazla bize faydası oldu bu cihazın. E, bu cihaz Türkiye'de ilk defa Metro İstanbul tarafından e, gerçekleştirildi e, ve diğer hiçbir işletme firma aslında böyle bir cihaza sahip değil. Yurt dışından da bu cihazı temin etmeniz mümkün değil. E, sadece üretici firmaların elinde var ve bize bunlar satışını yapılmıyor. E, bundan dolayı biz bu cihaz üzerinde çok fazla aslında gurur duyuyoruz böyle bir cihazı Türkiye'ye kazandırdığımız için.
Birçok tramvay işletmecisi firmanın aslında ihtiyacı olan bir cihaz. Birçok firma bunu dediğim gibi manuel olarak testlerini yapıyor ve çok sağlıklı sonuçlar elde edemiyorlar. Bizler bu vizyon ile diğer işletmeci firmalara da bu cihazı kazandırma hedefimiz var. Onların da bu know-how'dan faydalanmalarını istiyoruz. Tamamen yerli olarak Türkiye'ye kazandığımız bu cihaz umarım ilerleyen yıllarda diğer işletmeci firmalarda fayda sağlayacaktır.
Dijital İkiz projesi aslında biz Metro İstanbul olarak kullanım amacımız, bizim mevcut işletme altındaki istasyonlarımızdan birini örnek olarak alıp ve bunun üç boyutlu yapı bilgi modellemesiyle yapılan modellerini de alıp bizim halihazırda kullandığımız SCADA sistemlerimiz ve sinyalizasyon sistemlerimizden gelen verilerin entegrasyonuyla bu bütün yapıyı tek bir platformda yönetip önleyici bir analiz yapma, geleceğe dönük kararlar alma üzerine bizi daha efektif bir hale sokmasını sağlıyoruz. Dijital İkiz tanım olarak aslında gerçek bir yapı ile bunun dijital kopyasının birbiri arasında köprüsünü sağlamaktadır. Dijital ikizi oluşturmak için aslında tesisimizin içinde sensörlerimiz veya diğer SCADA sistemlerimiz olması gerekmektedir. Yani gerçek zamanlı verilerin toplanıp analiz edilmesini sağlayan ve ileriye dönük kararlar almamızı sağlayan bir yapıdır. Yapı yaşarken bununla ilgili öngörülerimizi daha hızlı bir şekilde alabiliyoruz bu gelen veriler üzerinden ve bununla ilgili bir olay, tesiste bir olay gerçekleşmeden bunun analizlerini sağlayabiliyoruz. Aslında biz bu ürünü geliştirirken bizim halihazırda iki tane büyük ana zorluğumuz var bizim metro istasyonu işletme aşamasında. Birincisi bakım süreçlerinin bazen çok uzun olması. Bakım ekipman arıza yaptığı zaman SCADA bu bilgiyi alıyor, operatörü uyarıyor, operatör de bakım işlemini başlatıyor ve bakım ekibi gelip bakımı gerçekleştiriyor. Ama bu işlem bazen insan davranışlarına ait olduğu için bazen bu süreç çok uzayabiliyor. Birinci zorluğumuz bu. İkincisi de yüksek enerji tüketim maliyetlerimizin olması istasyon işletmesinde. Biri cer gücünden gelen enerji maliyetleri, diğeri de istasyonun yardımcı servis enerji ihtiyaçları. Biz bu yüksek enerji maliyetlerini ve bakım zamanını azaltmak için SCADA sistemi ve sinyalizasyon sistemimizden gelen verileri alarak belirli analizler yaparak öngörücü bir şekilde öngörücü bakımlar, kestirici bakımlar elde edebilir miyiz? Ve belirli yapay zeka analizleri yaparak gelen veriler üzerinden, Big Data üzerinden gelen verileri analiz ederek enerji tasarruflarınızı nasıl sağlayabiliriz diye gerekli analizler ve kararlar alma için bize yardımcı olması hedefliyoruz Dijital İkiz projesinin aslında. Metro istasyonunda biz aslında bakım ekipleri sahaya indiği zaman ekipmanın yerini çok daha hızlı bulmasını hedefliyoruz. Ve ekipmana giderken arıza yapan bir ekipmana veya arıza öncesinde ekipmana çok fazla sürdürülebilirlik açısından ve karbon nötr bizim bir amacımız da bu. Çok fazla kağıt tüketimini istemiyoruz. Ve bunun için de Dijital İkiz platformunu mobil telefonlarına veya tabletlerine ekledikleri zaman Bu bizim bakım dokümanlarına çok hızlı bir şekilde ulaşabilmekteler ve ekipmanın yerini de üç boyutlu model üzerine çok rahat bir şekilde takip edip bulabilmekteler. Ve ayrıca ekipmanın davranışlarını da yine grafiksel veriler üzerinden, SCADA'dan gelen ve sinyalizasyon sisteminden gelen veriler üzerinden ekipmanların davranışlarını inceleyebilmekteyiz. Ve böyle olduğunca biz ekipman daha arıza yapmadan bunun davranışlarını takip edebiliyoruz ve ekipman bir beklenmeyen durumdaki hareketinden yüksek bir enerji güç tüketimi olabilir, yüksek bir arıza verme durumu olabilir, bir örneğin bir yürüyen merdivenin titreşim değişkenliği olabilir. Bunları da ekipman arızala, arızasına sebep olacak şeyleri ekipman arızalanmadan önlemeye çalışıyoruz bu şekilde ve sürdürülebilirliği bu şekilde sağlamaya çalışıyoruz istasyonlarımızda. Aslında bunun amacımız işletmenin sürekliliğini hızlı bir şekilde sağlamak. Biz bu platformun geliştirmesinde şu an için Autodesk firmasıyla beraber çalışıyoruz. Autodesk'in kendi tandem platformunu kullanıyoruz. Autodesk Tandem bu ürünü çıkardığında dijital ikiz oluşturma platformu olarak çıkardı. Ama biz raylı sistemler tecrübemiz olarak çok fazla veriye sahibiz. SCADA sistemlerimiz ve sinyalizasyon sistemlerimizden gelen binlerce veri bize geliyor ve biz bunları kendi veri tabanımızda zaten yönetebiliyoruz. Bu Dijital İkiz projesiyle beraber de Autodesk'in platformuyla bunları birleştirip kendi kurumsal kaynak planlama verilerimizden gelen ekipman varlık bilgilerini de buna ekleyerek bunları tek bir platforma yönetebiliyoruz. Bundan sonraki süreçte biz bu ürünü tüm hatlarımızda, tüm istasyonlarımızda uygulayarak tamamen bir sürdürülebilir bir raylı sistem yönetimi elde etmeyi hedefliyoruz. Ve yine bizimle benzer işleri yapmakta olan raylı sistem işletmecileri ve diğer üst yapı projelerinde de biz bu bilgi birikimimizi bu, bu platformun örnek olarak kullan, kullanarak diğer paydaşlarla da paylaşmak istiyoruz. Bununla ilgili danışmanlıklar vermek istiyoruz. Bununla ilgili Autodesk ile bazı partnerlik görüşmelerimize devam etmektedir bu sebeple. Bizim amacımız biraz da bu ürünü know-how olarak biz elde edip bütün kapsamlı şekilde araştırarak, öğrenerek diğer paydaşlarla da bu bilgi birikimimizi paylaşmak ve onlarla işbirliği içinde bu yapıyı sürdürmek.
Tram otuz dört projemiz İstanbul için çağdaş, güvenilir, Avrupa normlarına uygun bir raylı sistem aracı üretim projesi. Bu projemizde aslında tasarım çizgileri itibariyle de İstanbul'un yenilikçi, evrensel ve çok kültürlü yapısını biz tasarımımıza da yansıtmaya gayret ettik. Şu an ekranda gördüğünüz bu tasarım aslında bunları ifade eden bir tasarım. Bizim aracımızın, Tram otuz dört aracının en büyük fonksiyonu, en önemli özelliği çift fonksiyonlu olması. Buradan kastımız hem metro aracı hem de tramvay aracı olması. Biz seksen kilometreye çıkan maksimum hızımızla Hafif metro konseptiyle yolcu işletme yapabiliyoruz bu araçla. Aynı zamanda yüksek ivmelenme ve frenleme değerleriyle iki altmış beş genişliğiyle cadde tramvayı konseptinde hem zemin karayolu hem zemin olan bölgelerde çalışabilen bir araç tasarladık. Bu iki fonksiyonuyla beraber Tram otuz dört rakiplerinden bir adım daha önde duruyor. Tram otuz dört projesinde yüzde yüz yerli mühendisler ve tasarım çalışıldı. Buradan kastımız aslında Metro İstanbul'un otuz beş yıllık bakım onarım, işletme ve onarımdan gelen bilgi birikiminin doğrudan araca yansıtıldığından bahsediyoruz. Aslında araç üretiminde Tram otuz dört sadece raylı sistem aracı üreticisi gözüyle yapılan bir proje değil. En büyük özelliği de bu. Biz e, bu aracı sadece üretmekle kalmıyoruz. İlerleyen otuz beş senelik ekonomik ömrü içerisinde bakımlarını da biz yapacağız. Yolcudan geri dönüşleri de biz toplayacağız. Onarımdaki sorunları da birebir biz karşılayacağız. O yüzden biz bu noktada biraz araç üreticilerinden ayrılarak devamında yaşanacak sorunlara da çözüm bulmak mecburiyetindeyiz. Aracı satıp garanti bittiğinde kenara çekilecek pozisyonda değiliz. O yüzden bu isterlerin tamamını topluyoruz. Bizim için evet üretim kolay bir araç üretmek önemli. Ama yolcu memnuniyetini de gelecek olan eleştirileri veya geri dönüşleri birebir karşılamakla yükümlüyüz Metro İstanbul olarak. Bunu da göz önünde bulundurduk. Bakım onarımın bize geri dönüşleri olacak. Bunları da göz önünde bulundurmak zorundayız. Biz bütünleşik bakıyoruz. Biraz araç üreticilerinden ayrıldığımız tarafı da bu. Bu noktada da Metro İstanbul'a bağlı, Metro İstanbul bünyesinde, bu birikimin içerisinde yetişmiş mühendislerle bu projeyi yapmak bizim için çok kritik. Tram otuz dört projesinde elliden fazla bizim mühendisimiz çalışıyor. Metro İstanbul'un mühendisi çalışıyor. Bunun haricinde mavi yakalarla birlikte yüzün üzerinde bir ekip var. Paydaşlarımızla birlikte tedarikçilerimiz vesaire binin üzerinde bir ekip çalışacak bu projenin genelinde. Ee, dediğim gibi burada asıl kritik olan e, mümkün olduğu kadar yerli tedarikçilerle bizim İstanbul halkının isterlerine uygun bir araç üretmek. Tram otuz dört projesinde tasarım kriterleri çok önemli. Bu tasarım kriterleri de İstanbulluların ihtiyaçları doğrultusunda bir araç tasarlamak. Buradaki amacımız da onların yolcu memnuniyetlerini maksimuma çıkarmak. Bu noktada işletme birimimizden sayısız bir geri bildirim alıyoruz. Yolcularımızın isterleri nelerdir? Onların yolcu memnuniyetini nasıl arttırabiliriz noktasında birçok geri bildirim aldık. Tasarım kriterlerinde bunları göz önünde bulundurarak biz tasarımımızı oluşturduk. Bu gerçekten bu tasarım yüzde yüz İstanbulluların yolcu memnuniyetine karşılık veren bir tasarım. Ama tasarımın bizde olmasının bir güzel avantajı da farklı müşteri isterlerine yönelik bizim burada değişiklik yapabilme imkanımız. Biz bu aracı yarın Viyana için yapmaya kalkarsak o isterlere uygun da tasarımımızı değiştirebiliriz. Çünkü bu öz kaynak bizde.
Tram otuz dört projesinde Metro İstanbul'un haricinde yetmişten fazla tedarikçimiz var. Bu tedarikçilerin çoğu da aslında Marmara bölgesinde yer alıyorlar. Biz aslında bu raylı sistem üretim ekosisteminin bir parçası olarak lojistik olarak da onlara çok uzak kalmayacağımız, yakın temasta bulunabileceğimiz bir nokta planladık üretimcisi olarak. Marmara bölgesi içerisinde olacak tedarikçilerimize, alt sistem ekipman üreticilerimizle direkt temasını kurabileceğimiz bir lokasyon planladık.
Sinyalizasyon sistemi, raylı sistemlerde e, tren işletimi için emniyetli ve planlama sağlayan trafik kontrol yazılımıdır. E, bu yazılım sinyalizasyon sistemi e, hem bir ekipman hem bir e, yazılım içeren e, stratejik bir e, sistemdir. E, bu yazılımla birlikte e, işletmeler emniyetli ve planlı bir e, programla işletmesini gerçekleştirebilmektedir. E, sinyalizasyon sisteminin e, bizim için e, önemi işletmeci bir firma olarak e, kumanda merkezlerinden, işletmelerimizden aldığımız geri bildirimlerle birlikte e, bunu geliştirebiliyor olmaktır. Metro İstanbul olarak e, otuz beş yılı aşkın bir işletme tecrübemiz var. E, birçok sinyalizasyon firması ile çalıştık. E, yazılımları inceleme fırsatımız, kullanma fırsatımız oldu ve buralardan da bir tecrübeler edindik. Bu tecrübeleri, e, geri bildirimleri alarak e, bunu da e, mühendislik departmanımız olan Ar-Ge departmanı ve mühendislerle birlikte e, harmanladıktan sonra e, işletme ihtiyaçlarına cevap veren bir yazılım ve sistem haline getirebildik. E, bu sistemin, bizim sistemimizin en büyük avantajlarından birisi bu. Kullanıcı dostu, ergonomik ve direkt işletmelere hitap eden, istenilen ihtiyaçlara göre revize edebilen, değiştirilebilen, tamamen yazılımı ve kontrolü bizde olan bir sistem. E, bu özelliğimizle e, diğer e, firmalardan ayrılabiliyoruz. E, işletme tecrübemizi kullanarak e, Esenler depo sahasında sinyalizasyon sistemini yerli bir şekilde tasarladık, geliştirdik ve uyguladık. yedi yıldır bu sistemimizi orada kullanıyoruz. İşletmeden çok güzel geri bildirimler alıyoruz. E, memnuniyet oranı çok yüksek bir e, sistem. E, bu e, sistemimizle birlikte devamını artık geliştirmek gerektiğini düşünerek depo sahası sinyalizasyonundan C B T C sinyalizasyon sistemine geçiş sağladık ve e, bu şekilde e, yine e, kullanıcıya yönelik, işletmeye yönelik e, sistemimizi geliştiriyoruz. E, Esenler depo sahasında bunu e, başladık, kabiliyetlerimizi ortaya koyduk ve daha iyisini yapabileceğimizi gördük. E, bu bir başlangıçtı. Depo sahasında geliştirdikten sonrasında e, M bir hattı, Yenikapı, Havalimanı, Kirazlı ve daha sonrasında Halkalı'ya uzanan e, hattımızda da sinyalizasyon sistemimizi uygulayacağız. E, hedefimiz e, M bir hattından sonrasında da e, İstanbul'daki Diğer hatlarımızda bu sistemi uygulamak, e, Türkiye'ye hitap eden bir e, sisteme evirmek, Türkiye'deki diğer raylı sistemlere de bu sistemi uyarlamak. E, tabii bunu yaparken de sinyalizasyon sisteminin kendine özgü e, standartları ve sertifikaları var. Avrupa'ya uyum normları var. Bunları da sağlıyoruz. E, bunları da sağladıktan sonra aslında artık e, Avrupa pazarında açıp açılıp Avrupa'daki raylı sistem işletmelerine de, Avrupa'daki raylı sistem projelerinde de bu sinyalizasyon sistemimizi kullanabileceğimiz universal bir e, sistem ve yazılım haline getirmeyi hedefliyoruz. E, burada biz e, en büyük avantajımız, biz buradaki raylı sistem e, işletmecilerini çok iyi anlayabiliyoruz. Onların dertlerini ve sorunlarını biz de zaten zamanında yaşadık. E, bizim geliştirdiğimiz sistem zaten direkt bu sorunlara cevap verebilecek bir sistem. Hem teknik anlamında hem yazılım anlamında. Bundan ziyade e, ürünü kendimiz geliştiriyoruz. Ar-Ge mühendislerimiz tamamen e, yerli mühendislerle çalışıyoruz. E, yurt dışına bir bağımlılığımız yok. E, yurt dışındaki e, ekiplerin gelmesi, e, onların müdahale etmesi gibi sorunları biz de yaşadık. Diğer raylı sistem işletmecileri de yaşıyor. Bu kısım hem projelerin gecikmesine neden olabiliyor, hem maliyetin artmasına neden olabiliyor. Buradaki bağımlılığı biz ortadan kaldırabiliyoruz. Ee, yine biraz önce de söylemiş olduğum işletmeci tecrübemizin çok büyük avantajı var. Bunu biz yazılımımıza ve geliştirirken de dikkate alıyoruz ve uyguluyoruz. Bununla birlikte de tabii ki maliyet, e, bu yerli mühendislerle çalışıyor olmanın e, bize de maliyet olarak avantajı oluyor. Bu avantajı da e, yine e, diğer işletmecilerimize sağlıyoruz.